Merhabalar Sayın Özkan, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Dün yüz on kurucu üyeyle birlikte İçişleri Bakanlığı'na başvurdunuz. Siyasi parti statüsü aldınız. Nasıl bir süreçten geçtiniz? Parti nasıl kuruldu?
Evet, dediğiniz gibi dün aslında büyük bir heyecanla resmi kuruluşumuzu gerçekleştirdik ve elli beş kadın, elli beş erkek olmak üzere cinsiyet dağılımında yüz on e, katılımcıyla, üyeyle, e, kurucuyla birlikte bu süreci başlattık. E, aslında oldukça e, heyecanlı ve katılımcı bir süreçten geçtik ve e, Yeşiller olarak Türkiye'de Yeşiller geleneğinden gelen üçüncü Yeşiller Partisiyiz ve şu an içinde bulunduğumuz ekolojik, ekonomik, sosyal ve siyasi krizin farkındayız ve bu buna dair çözümün de ancak yeni bir siyaset anlayışıyla mümkün olabileceğini düşünüyoruz. Dolayısıyla bu e, şiarla evimiz e, yanıyor ve bu yangını söndürmek istiyoruz diyerek büyük bir katılımcılığı da gözeterek partiyi kurduk.
Daha önce de sizin dediğiniz gibi partiler kurulmuştu. İki parti vardı, birisi kapandı, birisi hala faaliyetlerine devam ediyor. Neden o parti içerisinde yol almadınız da yeni bir parti kurdunuz? Farkı nedir? Talepleri farklı mıdır? Hedefleri farklı mıdır?
Ee, aslında sizin de ifade ettiğiniz ve başta da söylediğim gibi Yeşiller Partileri, partilerin tarihsel bir sürekliliği var ve biz de oranın parçasıyız. Ee, iki bin sekizde kurulan Yeşiller Partisi e, süreçte iki bin on iki yılında E D P ile birleşme sürecine ve sonra Y S G P'nin kuruluşuna doğru gitti. E, bu süreçte aslında iki bin on altıda Yeşiller'den gelen e, grup ve Yeşillerin içine dahil olan yeni bir grup E, Y S G P'den ayrılma kararı aldı. Bu ayrılmanın nedenini aslında Y S G P'nin yeşil bir parti olamaması ve parti içi demokrasinin işletilememesi olarak gösterebiliriz. O süreçte iki bin on altıdan itibaren Yeşil Siyaset Platformu adında bir platformun altında örgütlenirken bu geçen dört yıllık süreçte aslında genç ekibin ve yeni yeşil yüzlerin sürece eklenmesiyle birlikte ve aslında mevcut şartları da iklim krizi gibi gerçekliği de önümüze koyarak yeni bir Yeşiller Partisi'nin süreçte olmasını anlamlı bulduk ve partiyi kurduk diyebiliriz.
Partinin profili, yaş ortalaması nedir? Az önce yüzde ellisinin kadınlardan oluştuğunu söylediniz ama Türkiye'deki geleneksel partiler gibi orta yaş üstü e, müdür e, parti kurucuları?
Hı hı. Aslında bir miktar farklılaştığımızı düşünüyoruz. Çünkü parti kurucularının içinde oldukça genç insanlar var. Genç, kadın ve L G B T kotalarını gözeterek kurduğumuz bir parti meclisimiz var. Dolayısıyla aslında farklı seslere ve geleneksel siyasetin içindeki e, rol ve kimliklerden farklılaşan bir profille e, partiyi var ettiğimizi düşünüyoruz.
Umuyoruz ki bundan sonraki süreçte de e, bu şeyi koruyabilir ve özellikle gençlere, e, kadınlara, L G B T bireylere vesaire yüzünü dönen, e, siyasetin renklendiği ve şekillendiği katılımcı bir parti olma e, özelliğimizi koruyabiliriz.
Partinin politikalarından önce işleyişi konusunda ne düşünüyorsunuz? Çünkü parti içi demokrasi çok tartışılan bir konu. Özellikle bugün çok da ihtiyaç duyulduğu söylenen bir konu. Yeşiller bu konuya nasıl yaklaşıyor?
Hı hı. E, zaten Yeşillerin kuruluşu ve aslında Yeşil Hareket'in, Yeşil Düşünce geleneğinin kendini dayandırdığı yer ilkelerinde de görebileceğimiz haliyle doğrudan demokrasi. Dolayısıyla demokrasinin öncelikle kendi içinde yaşatıldığı, katılımcılığın gözetildiği bir işleyişe sahip olmaya e, gayret ettik hep. Ve aslında kuruluşa kadar gelen süreçte de bunu layıkıyla yerine getirebildiğimizi düşünüyorum. E, programın oluşturulması, tüzüğün oluşturulması, ilkelerin revize süreci gibi yaşadığımız bütün bu katılımcılık gerektiren e, zeminlerde e, demokratik yapıları var ederek e, süreci işlettik. Keza seçim, eş sözcü seçimi, parti meclisi seçimi sürecinde de seçimde şeffaflığı da gözeterek ve aslında Covid şartlarının getirdiği teknolojiyi de kullanmak gibi bir yola da giderek böyle yenilikçi yöntemleri de sürece dahil etmiş olduk. Oldukça katılımcı bir ortamda olduğumuzu söyleyebilirim parti içi işleyişte.
Kuruluş metninizden biraz söz eder misiniz? Hangi başlıkları öne çıkardınız? İddianız nedir?
Hı hı. Kuruluş metnimize dair aslında ilk açtığınızda görebileceğiniz başlık evimiz yanıyor e, meselesi. Fakat tabii ki e, Yeşiller e, Partisi olarak üreteceğimiz yeşil politikalar yalnızca ekolojik krize ve e, ekolojik krizin yarattığı sorunlara değil, aslında bu sorunların bütüncül bir bakış açısıyla ele alınması gerekliliğinden doğarak e, iklim krizi başta olmak üzere demokrasi, e, ekonomik kriz gibi yaşadığımız bütün bu krizlere cevap verebilecek şekilde oluşturuldu. E, aşağı yukarı bunları söyleyebilirim.
Evet, e, mücadele konuları konusunda neler söyleyebilirsiniz? Hangi konularla ilgilenecek Yeşiller Partisi? Sizin de dediğiniz gibi sadece doğa savunuculuğu yapmayacak sanırım.
Hı hı, tabii ki. Yani Türkiye'de şu an aslında her birimizin yakından deneyimlediği bir e, siyasi daralmadan ve demokrasinin yaşatılamamasından bahsediyoruz. E, fakat e, Türkiye'deki siyasetin aslında dünyanın genelinde, dünyada da böyle bir eğilim var. Demokrasilere hiç olmadığı kadar belki de ihtiyaç duyduğumuz bir zamandayız. Dolayısıyla biz hem ekolojik yıkımın getirdiği e, sorunları görüyoruz, hem de bu demokrasi krizinin bu sorunları çözmekte elimizi ne kadar zayıflattığının farkındayız. Dolayısıyla e, ekonomik krize cevap olabilecek, e, demokrasi krizinin çözülmesi için diyalog kanallarını açabilecek her türlü girişimi yapmak istiyoruz ve parti programında da bunlara yer vermiştik.
Şunu sormak isterim. Yeşillerin dünyada genel bir yükselişi söz konusu. Özellikle Gelecek için Cumalar eyleminden sonra, Greta Thunberg eylemlerinden sonra genel olarak bir tırmanışta. Aynı zamanda Almanya'daki yerel seçimlerde de özellikle Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde önemli bir başarı sağladılar. Bu konjonktür Türkiye'yi etkiler mi? Bu hava Türkiye'de ivme kazandırır mı harekete? Ya da Türkiye'deki iklim buna uygun mu?
E, Türkiye'deki iklimin buna uygun olduğunu aslında dün e, resmi olarak kuruluşumuzu tamamladıktan sonra sosyal medya kanallarından e, biz geldik diye bir video yayınlamıştık. Oraya gelen yorumlarda da çok net görebildik. Yani çok büyük bir coşkuyla karşılandığını ve aslında gerçekten böyle bir e, partiye Türkiye'de ihtiyaç olduğunu e, gelen yorumlarda da görebildiğimizi düşünüyorum. E, ve bu bizim aslında umudumuzu arttırdı. Sizin de söylediğiniz gibi hem Avrupa'da hem de dünyada hem e, çevre hareketlerinin hem de Yeşiller, Yeşiller Partisi'nin ciddi bir yükselişi var. E, bu yükselişin e, Türkiye'ye de sirayet etmemesi için hiçbir sebep yok. Çünkü yaşadığımız e, çağda çoklu krizleri bir arada e, yaşıyoruz. İşte küresel sağlık anlamında pandemi kriziyle karşı karşıyayız. İklim krizi keza küresel anlamda etki eden ve küresel bir çözümü gerektiren bir e, sorun. Dolayısıyla Türkiye'nin bu tarz sorunlarda kenarda kıyıda kalması gibi bir şey söz konusu değil ve bu e, büyük çoklu krizlerle mücadele içinde yeşil politikalara ve bütüncül bakış açılarına ihtiyaç var. Dolayısıyla Türkiye ikliminin e, bu parti için çok uygun olduğunu ve güzel bir zamanda e, hayata geçtiğini bu sürecin düşünüyorum. Bunun hızlıca e, Türkiye siyasetine yansıması için de elimizden geleni yapacağız.
Peki dezavantajlara bakacak olursak, genç bir partisiniz. Yeşiller Partisi'nin önünde duran engeller neler ya da handikaplar neler ya da aşılması gereken şeyler neler sizin partiniz açısından?
Yani en başta zaten içinde bulunduğumuz toplumda e, işte siyasi partilere dair yasalar, seçim barajları, başkanlık sistemi gibi sistemlere sahibiz ve bunlar sizin de söylediğiniz gibi genç ve yeni kurulmuş partilerin siyaset sahnesinde aktif olması e, konusunda maalesef belli barajları e, getirebiliyor, belli zorlukları beraberinde getirebiliyor. Fakat biz bu zorlukların farkında olarak da sürece dahil olduk. Bir taraftan da gerçekten Türkiye siyasetinin diyalog içinde e, demokratik bir ortamda işlemeye ihtiyacı olduğunu da düşünüyoruz. Ve bu çizdiğimiz senaryoda da kendimize e, çeşitli diyalog kanallarını açık tutarak ve her türlü diyaloğa açık olduğumuzu, ilkelerimiz çerçevesinde herkesle işbirliği yapabileceğimizi de düşündüğümüzde e, bu zorlukları aş- aşabileceğimize dair de e, eminiz.
Yeşiller Partisi eş sözcüsü Emine Özkan, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için, kolaylıklar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.